Arabaya, dolmuşa, otobüse, metroya, tramvaya binmeye korkuyorsun, çekiniyorsun. Ya bayılırsam, ya bana bir şey olursa, ya tansiyonum düşerse, ya kusarsam diye korkuyorsun, çekiniyorsun. Yanında birisi olursa bir nebze rahatlayabiliyorsun ama onun dışında korkuyorsun, çekiniyorsun, kaçınıyorsun ve bilmiyorsun. Markete, AVM'ye, kapalı alanlara, okula, camiye girmeye korkuyorsun, çekiniyorsun. Özellikle de mesela örnek veriyorum cuma namazına gittiğinde ön saflarda, orta saflarda değil de en arka safta yer alıyorsun. Çünkü bir şey olursa hemen gidebileyim, kaçabileyim diyorsun. Tünellere, köprülere, otobanlara, uzun yolculuklara, şehir dışına gitmeye korkuyorsun, çekiniyorsun. Ya bana bir şey olursa, tünelden geçerken ya tünelde sıkışırsam, ya nefes alamazsam, ya o karanlık yerde boğulursam, saatlerce orada kalırsam, ya tam tünelin ortasına geldiğinde tünel yıkılırsa, yine aynı şekilde köprü için de geçerli. Ya köprüden geçtiğimde köprü yıkılırsa, ya bana bir şey olursa, otobanda yine aynı şekilde kimse yok, hastane yok, doktor yok, bir şey yok. Ya bana bir şey olursa, ya kötü bir şey olursa, ya tansiyonum düşerse, ya boynumda, ensemde ağrı, tutulma birdenbire olursa, gerçekleşirse diye korkuyorsun, çekiniyorsun ve buralara gitmeye özellikle de tek başına yine gitmeye korkuyorsun, çekiniyorsun. Yine yanında birisi olsa biraz rahatlıyorsun. Bu anlamda gidebiliyorsun. Bir hastanede bir hastalıkla ilgili birileri bir şey söylüyor ve aynı şekilde o hastalığın sende de olabileceğini düşünüyorsun. Tek başına evde kalamıyorsun. Banyoya tek başına giremiyorsun. Ya yine tansiyonum düşerse, ya bayılırsam, ya kalp krizi geçirirsem, ya panik atağım tutarsa diye korkuyorsun, çekiniyorsun. Onun için muhakkak yanında birisi olsun istiyorsun. Artık evde sürekli oluyorsun, izole olmuşsun. İnsanların yanına gidemiyorsun, konuşmuyorsun, sosyalleşmiyorsun. Sürekli bir şey olur, ya bir şey olursa ya da ya o insanlar da görürse, ya benimle alay ederlerse, dalga geçerlerse. Onun için gitsen bile çok uzun tutmuyorsun. Hemencecik kalkıyorsun. Yine aynı şekilde bir sürü yere gitmişsin aslında. Hastaneye gitmişsin, doktorlar, tetkikler.
MR'lar yaptırmışsın. Bir sürü işte efor testleri, EKG'ler falan yapmışsın ama bir şey çıkmamış. Bütün doktorlar falan vesaire herkes demiş ki sende bir şey yok. Ama sen yine de onlara da güvenmiyorsun. Ya onlar kaçırdıysa, ya onlar bilmiyorsa, ya başıma bir şey gelirse, ya onların kaçırdığı bir şey varsa, sürekli ya olursalarla boğuşuyorsun. O zaman ne yapıyorsun? Bana ulaşıyorsun. Ben her zaman için yanındayım, her zaman için desteğe hazırım. 13 yıllık deneyimle, 13 yıllık deneyimle her zaman yanındayım.